Sessizlik. Suikastçı silahını yavaşça pencereden çıkarıyor. Hedef tam 500 metre ötede. Başkan nefesini tutuyor, tetiğe basıyor. Kurşun havada ıslık çalıyor. Ama başkan son anda eğiliyor. Kurşun hedefi ıskalıyor. Suikastçı hemen ikinci mermiyi hazırlıyor. Tam ateş edecekken karşı yönden başka bir kurşun geliyor. Başkan yere düşüyor. Şok içinde kalıyor suikastçı. Kim ateş etti? Ne oluyor? Zaman kaybetmeden silahını topluyor. Eşyalarını çantasına dolduruyor. Tam kaçacakken koruma ekibi onu fark ediyor. Kısa bir çatışma, suikastçı yere yığılıyor. O sırada kaptan sakin adımlarla olay yerine geliyor. Cebinden küçük bir şişe çıkarıyor. İçinden boş kovanları yere serpiyor. Tüm çıkışlar kapatılmış durumda. Kimse fark etmiyor ama o sırada arka kapıya doğru ilerleyen bir adam var. Elinde küçük bir paket, sessiz, tuhaf, dikkat çekici. Bir ajan onu fark ediyor. Hemen peşine düşüyor. Merdivenlerden inerken adam arka sokağa dalıyor ve kayboluyor. Ajan nefes nefese etrafına bakıyor. Tek bir araba var orada. İçinde biri oturuyor. Motor birden çalışıyor. Ajan silahını çekiyor ama araba çoktan uzaklaşıyor. Yaralı partnerini kontrol ediyor. Hayatta silahını alıyor. Kestirme yoldan peşine düşüyor. Sabah trafiği, her yerde araba ama o dikkatle tarıyor. Derin bir nefes. Evet, hedefin arabası orada. Tam yaklaşacakken trafik ışığı yeşile dönüyor. Tüm arabalar ilerliyor, bir tanesi hariç. Camı kırık olan o araba. Ajan koşarak yaklaşıyor, kapıyı açıyor ama içerisi boş. O an her şeyi anlıyor, geri dönüyor. Başkanın vurulduğu yere kurşunun yönünü suikastçının bulunduğu noktayla karşılaştırıyor. Sonuç her şeyi değiştiriyor. Bu sadece bir suikast değilmiş, bu büyük bir planın başlangıcıydı.